Altın fiyatları ile ilgili son dakika gelişmeleri haftanın üçüncü işlem gününde merak konusu oldu. Para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk gram altında iki bin lira seviyelerinin görülme ihtimali olduğunu söyleyerek yatırımcılara uyarıda bulundu. Yarım, Cumhuriyet, çeyrek, gram altın fiyatları internette araştırılıyor. İşte on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç Çarşamba gününün güncel altın fiyatları. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk yatırımcılar için dikkat çeken bir değerlendirmede bulundu. İç piyasada altın fiyatının dış piyasadaki etkilerle ve iç piyasada dolar, T L'nin çarpan etkisiyle bir miktar yükseldiğini görüyoruz. Bayram arifesinde bin altı yüz seviyelerine gelen altın bin altı yüz otuz beş lira civarına ulaşmış durumda. Önümüzdeki günlerde bin altı yüz elli lira seviyesi geçildikten sonra bin yedi yüz lira, ardından bin yedi yüz elli seviyeleri ve sene sonu itibarıyla da gram altında iki bin lira seviyelerinin görülme ihtimali var, diyen uzman isim açıklamalarını şöyle sürdürdü. Yani sene sonu itibarıyla gram altında yeni rekorlar bekliyorum. Tabi bu dış piyasadaki ons altının yükselme durumuna da bağlı ama ben her halükarda gram altının iki bin lirayı göreceğini düşünüyorum. Enflasyon artışı devam ettiği sürece de vatandaş elindeki parasını korumak için altın alımlarına devam edeceğini düşünüyorum. Bunun yanında düğün mevsimine girmiş durumdayız, her ne kadar fiyatlar yüksek olsa da altın alımları artmış durumda. Bu da fiyatları yukarı yönlü etkileyecektir. Altın fiyatlarının ne zaman doyum noktasına ulaşacağına dair de konuşan uzman isim, açıklamasında şu ifadelere yer verdi. İç piyasada güven ortamının artması halinde. Artık vatandaşın enflasyonun artmayacağına ve düşme eğilimine giriyor, inancına sahip olması halinde. Artık altın fiyatlarının doyum noktasına ulaşacağını söyleyebiliriz. Bunun için de bu doyum noktasına ulaşmanın henüz zamanı olduğunu düşünüyorum. Güne yirmi altı Türk Lirası yetmiş sekiz kuruş seviyelerinden başlayan dolar, Türk Lirası kuru faiz kararı sonrasında yirmi altı virgül doksan iki T L'den satışa sunuluyor. Euro, Türk Lirası kuru da otuz Türk Lirası seviyesinden açılış yapmasının ardından otuz virgül yirmi iki seviyesinden alıcı ile buluşuyor. Merkez Bankası öncesi altı bin altı yüz yirmi sekiz puanda hareket eden Borsa İstanbul, sonrasında altı bin altı yüz yetmiş yedi puana yükselerek tüm zamanların en yüksek gün içi zirvesine ulaştı. BIST yüz endeksi, saat on dört yirmi iki itibarıyla yüzde bir virgül otuz sekiz kazançla altı bin altı yüz elli dokuz puanda bulundu. Altının gram fiyatı, yeni güne ise yatay bir seyirle başlamasının ardından kapanışının hemen üzerinde bin yedi yüz on dört liradan güne başlamıştı. Faiz kararının ardından bin yedi yüz on beş liradan işlem görüyor. Aynı dakikalarda çeyrek altın iki bin dokuz yüz on dört lira, Cumhuriyet altını da on bir bin yedi yüz doksan dokuz liradan satılıyor.
Dün yüzde bir virgül iki artışla bin dokuz yüz yetmiş dokuz dolardan günü tamamlayarak on yedi Mayıs'tan bu yana en yüksek günlük kapanışını yapan altının ons fiyatı ise şu sıralarda bin dokuz yüz seksen dört dolardan değerleniyor. Ons altın tarafında beklentiler yükseliş yönünde oluştururken, gram altın fiyatı için de aynı tahmin yapıldı. Piyasa uzmanı Hatice Kolçak son yaptığı değerlendirmesinde şimdiye kadar altının gram fiyatı için gelen yükselişin sebebini dolar kuruna bağlarken, yeni tahminini de açıkladı. Artık dolar kurundaki beklentim otuz otuz bir T L'ye çıktı, diyen Kolçak, bu nedenle gram altın fiyatlarındaki beklentimi de iki bin Türk Lirası ve üzerine revize ettim. T L'de kalanlar, ne yapacağız, diye soruyor. Ancak, tren kalktı ve artık yol alıyor. Kur korumalı mevduat, K K M ya da trend olan şeylere yatırım yapmak mantıklı. Benim beklentim gram altın ve doların yükseleceği yönünde, ifadelerini kullandı. Hatice Kolçak, fiziki tarafta ekranlarda yer alan fiyatı dikkate almadığını belirtirken, kapalı çarşı kuru ile interbank kuru arasındaki makasın yeniden açıldığını kaydetti. Bu sebeple Kolçak, gram altın için gerçek rakamın bin sekiz yüz seksen iki Türk Lirası olduğunu söyledi. Uzman, yani fiziki altında gerçek rakam bu. Gram altın fiyatında yükseliş var. Devam edecek, artık alım fırsatı vermeyecek gibi duruyor, değerlendirmesinde bulundu. Altın ve döviz piyasası uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, yatırımcılara dikkat çekici bir değerlendirme yaptı. Yurt dışı piyasanın etkisiyle ve iç piyasadaki dolar, Türk lirası çarpanının etkisiyle iç piyasada altın fiyatlarında bir miktar yükseliş görüyoruz. Bayram öncesi altın bin altı yüz seviyelerine dokunarak bin altı yüz otuz beş lira civarına ulaştı. Önümüzdeki günlerde bin altı yüz elli lirayı aştıktan sonra belki bin yedi yüz lirayı, ardından bin yedi yüz elli lirayı ve yıl sonunda iki bin lirayı aşarak bir gramın altında, diyen uzman isim, açıklamalarına şöyle devam etti. Bu yüzden yıl sonuna kadar gram altın için yeni rekorlar bekliyorum. Tabii altının dış piyasadaki ons fiyatına da bağlı fakat her halükarda altının gramı iki bin lira olur diye düşünüyorum. Enflasyon yükselmeye devam ettiği sürece insanların paralarını korumak için altın almaya devam edeceklerini düşünüyorum. Ayrıca düğün sezonuna da girmiş bulunmaktayız, fiyatı yüksek olmasına rağmen altının alım gücü hala yükselmektedir. Bu da fiyat artışlarını etkileyecektir. Altın fiyatının ne zaman doyma noktasına geleceğinden bahseden bu uzman, yaptığı açıklamada şu yorumları yaptı. İç piyasada güvenin artması durumunda. Şimdi insanlar, enflasyonun artmayacağına ve düşme eğiliminde olduğuna ikna olursa, artık altın fiyatının doyum noktasına çıkacağını söyleyebiliriz. Bence o doyum noktasına ulaşmak için hala zaman var.